Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu insanlığın sağ kurtulduğu felaketler. Nüfusumuzda bazı ciddi düşüşlere yol açmış olsalar da tarih insanlığın hayatta kalmayı başardığı birçok felaketle dolu. Bu felaketler neredeyse zorunlu olarak tarihimizin parçası oldular. Bugün yaşayan birçok canlı türü gibi bizler de felaketlerle başa çıkma deneyimine sahibiz. İnsanlığın büyük deprem, yanardağ patlaması veya salgınlardan sağ kurtulmasının nedeni çevremize olağanüstü biçimde uyum sağlama yeteneğimizdir. Toba patlaması. İnsanlık tarihinin en büyük patlaması. Volkanologlar süper volkanların dünyada ciddi tehdit oluşturduğu konusunda hemfikirler ve bazılarının insanlığı daha önce yok olmanın eşiğine getirdiği kabul edilir. Yaklaşık yetmiş dört bin yıl önce günümüz Endonezya'sındaki Toba Dağı süper volkanı patladı. Havaya tonlarca toz püskürttü ve Endonezya, Hindistan ve Hint Okyanusu'nu on beş santimetre derinliğinde döküntüyle kapladı. İnsanlık tarihinin en büyük patlaması olduğuna inanılan bu patlama, volkan patlama indeksinde sekizdedir ve dünya geneline yayılan şok dalgaları göndermiştir. Kül atmosfere dağıldı, güneş ışığını engelledi, dünya çapında sıcaklıkları üç ila beş santigrat derece düşürdü, bitki ve hayvan yaşamını derinden sarstı ve antik insanları açlığa sürükledi. Toba faciasına dair araştırmalar bu ani iklim değişikliğinden sonra yalnızca üç bin ila on bin insanın hayatta kaldığını öne sürer. Sonuç ne olursa olsun insanlık Toba patlamasına direnmeyi başardı. Buzul çağı. Gezegen yaşanılmaz hale geldi. Aktif süper volkanlar ve oluşturdukları küllerin yanı sıra buzul çağlarının da dünyayı uzun süreli soğuğa sürüklediği ve canlı türlerini tehdit ettiği biliniyor. Güneşin yaydığı enerji ve dünyanın yörüngesindeki değişikliklerden doğan bu uzun dönemler milyonlarca yıl olmasa da binlerce yıl boyunca devam eden aşırı soğuklara ve buzul büyümesine yol açıyor. Şu anda buzul çağları arasındaki sıcak bir dönemde yaşıyor olsak da insanlar her zaman bu denli şanslı olmadı. Dünya yirmi bin ila on bin yıl kadar önce buzul çağındaydı. Bu buzul çağında Kuzey Amerika ve Avrasya buz tabakalarıyla kaplandı. Buzullar kuzey ve güney yarımküre boyunca dağları içine aldı ve küresel ortalama sıcaklık yaklaşık sekiz derece oldu. Buzla kaplı büyük alanlar sonucu gezegen sert ve yaşanılmaz hale geldi. Bu yüzden mastodonlar ve kılıç dişli kediler dahil birçok büyük tür sıcaklık düştükçe yok oldu. Ancak insan her şeye rağmen bu iklim koşullarına yine de uyum sağladı.
Hıyarcıklı veba en az iki yüz milyon can aldı. Buz çağındaki büyük ısı düşüşünü izleyen binlerce yılda insanlığın birbirine bağlılığı arttı ve hastalıklar pandemilere dönüştü. Yersinia pestis bakterisinin neden olduğu hıyarcıklı vebanın tüm salgınlar arasında en ölümcül olduğu kabul edilir. İlk olarak milattan sonra beş yüz kırk birde ortaya çıktı ve antik yazar Prokopius'un gizli tarih metninde yazdığı gibi tüm insanlığı yok etmeye yaklaştı. Hastalık Avrasya ve Afrika'yı kasıp kavurdu. Bir yılda elli milyon insanı katletti. bin üç yüz kırk yedide aynı veba bir kez daha insanlığı mahvetmek üzere ortaya çıktı. Belirtiler arasında halsizlik, deliryum, ishal, kabarcıklar, kanlı öksürük ve titreme vardı ve uyluk ve koltuk altlarında ortaya çıkan siyah şişkinlikler veya hıyarcıklar ölümün yakın olduğunun kesin işaretleriydi. Giovanni Boccaccio'nun bin üç yüzlerde Decameron metinlerinde yazdığı gibi bu hastalığa karşı sunulan tüm tavsiyeler yararsızdı. Kara ölüm Avrasya ve Afrika'da iki yüz milyon can aldı. Günümüzde antibiyotiklerdeki ilerlemeler modern dünyanın böyle bir felaketi tekrar yaşamasını engelliyor. Çiçek hastalığı ve diğer eski dünya hastalıkları. Kızılderililerin yaklaşık yüzde seksen ila doksan beşini öldürdü. Kara ölümden yaklaşık bir yüzyıl sonra küreselleşme başka bir yıkıcı enfeksiyon dalgasını tetikledi. Avrupalılar bin dört yüz doksan ikiden başlayarak Amerika'ya geldiler ve oradaki toplumlara daha önce hiç maruz kalmadıkları ciddi hastalıklar getirdiler. Hastalıklar arasında çiçek hastalığı, kızamık, kolera ve tifüs vardı ve etkileri hemen görüldü. yüz ila yüz elli yıl içinde Kızılderililerin yaklaşık yüzde seksen ila yüzde doksan beşi bu hastalıklardan öldü. İspanyol tarihçi Bartolome de las Casas bin beş yüz altmış birdeki bir metinde onlara çok fazla hastalık, ölüm ve sefalet geldi dedi. Sonsuz sayıda baba, anne ve çocuk ne yazık ki öldü. Bazı araştırmalara göre eski dünya hastalıklarından öylesine çok kişi o kadar ani biçimde öldü ki gezegenin atmosferik karbondioksiti ve genel sıcaklığı düşmüş ve küçük buzul çağı denilen soğuk iklim dönemini ağırlaştırmıştır. Bu daha incelikli buzul çağı yaklaşık bin üç yüz gibi erken bir tarihte ve bin sekiz yüz elli gibi geç bir tarihte Kuzey Amerika ve Kuzey Avrasya'yı etkiledi. Ancak insanlık bir kez daha hayatta kaldı.
Tambora patlaması. Küçük buzul çağı sonlanmaya başlarken ikinci bir süper volkanik patlama dünyaya volkanik kışı getirdi. Nisan bin sekiz yüz on beşte Endonezya'daki Sumbawa adasındaki Tambora yanardağı patladı. Atmosfere ve çevredeki araziye duman, volkanik kül, aerosol ve pomza fışkırttı. Patlama anında adadaki on bin sakini öldürdü. Sonuçları bir kez daha dünya genelini etkiledi. Duman ve kül atmosfere yayılarak güneş ışığını engelledi ve küresel sıcaklıkları üç derece kadar düşürdü. Patlamadan sonraki bir yıl boyunca Kuzey Amerika ve Avrasya tutarsız iklim koşulları, inanılmaz soğuklar, don ve sel yaşadı. O denli şiddetliydi ki bin sekiz yüz on altı yılı yazsız bir yıl olarak bilindi. Açlık ve hastalık nedeniyle dünya çapında yüz bin ila iki yüz bin kadar insan öldü. Tambora süper volkanı bugün de aktiftir ve şu ana dek görece sakin seyrediyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.